Yeah. I think that we've all had enough. Keeps you up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah.
Kemiğe.
I think that we've all had enough.
Bir dakika. Şuraya bir oynayayım.
Sick of dealing with the old plan.
Bir şey anlatacağım.
They know that we're calling it wrong.
Dur ya.
You got me like, oh yeah.
Attım dodge'u gene.
I think that we've all had enough.
Ne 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 ne.
Sick of dealing with the old plan.
Ne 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 ne.
They know that we're calling it wrong.
E gelecek be.
Hey, it's too late to try to go contain it.
Dodge'u gördün.
A generation fueled by creation. We live lives on a small screen nation. We control the airwaves, no negotiation. I refuse to think we need saving. Something good will come.
Arkadaşlar şöyle saçlarım şu an dızo gibi <laughs> oldu ama duşu aldım. Ondan sonra saçlarım rahat kalsın diye hiçbir şey yapmadım. Böyle hani wax'mış max'mış şey sürmedim. Çok da belli olmuyor aslında ama keko saç modeli <laughs> oldu şu anda. Ne bakıyorsun lan kardeş? <laughs> Yapamıyorum ben. Ya yengeniz bana güzel bir şey aldı. Saç maskesi aldı. West Raja. Yok değil mi? West Roger mı? West Raja diye okunuyor herhalde. Gayet güzel. Saçı şekil almayanlar varsa veya saçı böyle sertleşen falan filan varsa, yağlanma sorunu yaşayan kesinlikle kullansın. Güzel bir ürün tanıtımı yapmış gibi oldum şu an ama harbiden işe yarıyor. Saçlarım kendine gelmeye başladı. Ki iki buçuk üç haftadır kullanıyorum. Bayağı etkisini gördüm. Yorumlarda da şey demişler zaten. Ya bu çok güzel, bunu kesin kullanın. Ben kullanıyorum, stok yapacağım, şöyle yapacağım falan demişler. Ben de memnunum, stok yapmayı düşünüyorum yani. Bugün top lane'de Sett'e karşı Jax oynayacağım. Tamamen öğretici olacak. Jax'e nasıl hareketimi yaparsın, nasıl bir v bir takaslara girersin, nasıl maç taşırsın. Zaten ben bu hafta tatile gidiyorum biliyorsunuz ki. Bir hafta boyunca yokum. O süre zarfı içerisinde Nasus, Yone, Riven, Jax bu tarz şampiyonların full artı full öğreticileri gelecek. Öyle bir seri yapmaya karar verdim. Bir yere kadar böyle devam edecek. Sonrasında gene eskisi gibi build denemesi şey falan yapacağız ama e, birazcık kanalı doyurucu olsun diye öğretici videolar, videolarla böyle dolduruyorum. Düşük eloya girdim zaten. Gümüş, altın şeklinde elomuz var. Oyunda başlamıyor yani. Bilgisayarlar çöp herhalde. Benim eski bilgisayar gibi. Ay, en eski bilgisayarım ama. O zamanlar LoL sezon üç kırk F P S Draven oynuyorum. Vayne oynuyorum eski A D carry main olduğum için. <laughs> Neler neler ya. Güzel. Oyun başladı. Invade mi gidiyoruz? O zaman bir giriş yapalım. Oyun action olacak gibi. Selamlar herkese. Ben Caner. Sezon on Master, sezon on bir T R Riven birincisi ve aynı zamanda bugün top lane'de sete karşı Riven. Ne Riven ya? Jax oynuyoruz arkadaşlar. Ulan yıllardan beri Riven diye diye ağzım Riven'a kayıyor. Okey tamam, ölmeyeceğim ben. Bekle bekle bekliyorum bir nevi aslında. Gözükmeyin gözükmeyin. Bak bait'e bak. Kaç tane dedim acaba? Bu yaptığımız hareket de çok iyi bu arada. Güzel bait attım çünkü. Devamı gelir mi? Heal da aldınız. Çok iyi.
on numara bait valla. Totem alacağız. Güzel bir şekilde koridora gideceğiz arkadaşlar şimdi. Sett herhangi bir şey olmamış. Ölmüş veya yaşamış. Ee, devam yani. Şimdiden çayınızı kahvenizi alın, arkanıza yaslanın. Çok güzel bir video sizleri bekliyor ve aynı zamanda bu videoya beş yüz beğeni bekliyorum. Bence yapabiliriz. Zaten kanal, kanalın beğenisi, her şey artmış, etkileşim artmış. Çok teşekkür ederim. Hepiniz hoş geldiniz diyorum. Rünlerden Ölümcül Tempo, Zafer, Efsane Kan, Son Darbe, Kemik Zırh ve Canlandır şeklinde girdim. Sett'e karşı oynayacağız. İlk eşya Mahvolmuş Kralın Kılıcı, ikinci eşyası Üçlü Kuvvet. Sonra şöyle bakayım bir aklın sonu gideceğim. Gerisi karşıya göre devam ederiz arkadaşlar. Şöyle E açayım. Bir tane vurayım. Daha double ile başlamış set. Güzel. Neyle başlamış olduğunu gördüm. Birden ward'umu da koydum valla. Bir tane dürteceğim şöyle bir kere seni. Dodge'u kestim mi? Ignite'ını aldık. Bilerek Q açtım ki bana böyle double atacağı zaman kaçayım diye arkadaşlar. Çünkü Sett güçlü bir karakter. E, Jax oynasam da beni bir tık zorlayabilecek bir karakter. Flash'ını da aldım. Çok güzel. Top no spell şu anda. Ne flash'ı var ne şey var. Q'yu kaçmak için kullanacağız. Mantık bu. Yani Q'la ben adamın W'sunu counterlayacağım, anladınız mı? Bu şekilde bir Jax gameplay yapacağız. Yani Q atlara girmek yok. Şöyle dümdüz girip tak tak yapacağım. Can gelecek ründen ama kurtarır mı? Vallahi kurtardı hocam. Hiç beklemiyordum, kurtardı. Bu da biraz günün balı olsun bari. <laughs> Çok iyi, çok iyi. Hadi bakalım base diyelim. Öleceğimi düşündüm ama ölmedim. Güzel gameplay oldu. Uzun kılıç, bot alacağım. Bir tane pot çekeceğim. Aslında nişancıyı alma taraftarıyım ama bot falan çekemezsem, pardon pot çekemezsem sıkıntı yaşarım. O yüzden yani. Evet arkadaşlar, sizler ne yapıyorsunuz? Hayatınız nasıl gidiyor? Umarım her şey yolundadır. Biliyorsunuz ki ben sizleri seviyorum. Böyle ne yaptığınız ettiğiniz sormak hoşuma gidiyor. Çoğu kişi de iyiymiş. İyi olmaya devam edin arkadaşlar. Umutsuzluğa kapıldığınız zaman unutmayın ki her zaman bir ışık vardır. Her gecenin bir sabahı aydan sonra da bir güneş doğuyor. Bunu boş olsun diye söylemiyorum. Anlayan anladı şu anda. O yorumlarda ben gördüm çünkü onları. Merak etmeyin. W fullleyeceğim. E'yi açıyorum. Şöyle yapacağım. Arkaya geçtim. Tak tak. Ha, bu kadar basit aslında. Sett birazcık kolay counterlanıyor Jax'le. Taktiği anlamışsındır diye düşünüyorum. Bir şey diyeyim mi? Bu oyun erken biter ha. Bu arada arkadaşlar sizler için yayın saatlerini ve günlerini değiştirdim. Cuma, cumartesi, pardon. Çarşamba, cuma, cumartesi, pazar saat dörtte canlı yayındayım. Kayn geliyor, gördüm, çaktırmıyorum. Çarşamba, cuma, cumartesi, pazar saat dörtte canlı yayınım var. Twitch T V Casping iki adresinde. Hepinizi beklerim. Vallahi bayağı eğleniyoruz yani. Bugün de yayın çok güzeldi. Uf. Hop şöyle kaçacağım. <laughs> Baitlemeye çalışıyorum aslında ama. Hop wall jump yapacağım şöyle. Wukong geliyor. Bir nevi Wukong'a baitlemeye çalışıyorum aslında. Q skill'im gelsin.
E, güzel. Şimdi Kayn bize gelecek büyük ihtimal. O yüzden daha fazla durmak istemiyorum lane'de. Bir farma, iki farma, üç adam atlardık da neyse. Şimdi güzel bir taktik var Jax'te. Şöyle biliyorsunuz ki altıncı seviyeden sonra pasif pat diye vuruyor ya. Bir farma, iki farma Q adamı atıp tak diye girip vurabilirsiniz normalde. Böyle bir olay var. Nişancıyı mı alsam, kazma mı alsam? Kazma çekip şöyle yapacağım. Bir de pot çekelim. Ama set matchup olduğu için Q atlamak istemiyorum. O yüzden bu taktiği pek kullanamayabilirim. Çünkü atacağım hasar alacağım hasardan daha fazla değil. Sett W vurdum yerleştiriyor. Sett'in W'sunu asla yemeyeceksin. Yersen sıkıntı yaşarsın. Öyle bir matchup. Eşyayı söyleyeyim size, belki oynarken bitebilir. Mahvolmuş alacağız. Üçlü kuvvet alacağız. Sonrasında ise aklın sonu alacağım. Ama eğer çok tank şampiyon olsaydı mahvolmuş ilah sinan çakacaktım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şimdi double buff olduğu için bir tane vuracağım böyle bir yavaşlatmak için. E'yi atacağım. Tak. Yani tepkisiz kaldı zaten. Niye direkt Q'la girdim bu sefer? Çünkü kırmızı buff var. Double atsa bile keseceğim emindim. O yüzden bodozlama daldım adam arkadaşlar. Bunda bir şey yok yani. Bunda böyle girebilirsiniz. Ezber oynamayın yani. Ben şöyle yapacağım, böyle yapacağım, edeceğim diye kendiniz şartlamayın. Durumlara göre değişik gösteriyor bu şeyler. Takaslar falan. Güzel koridoru çok rahat bir şekilde itebilirim. Jax aslında e, late game şampiyonu bir de. Hani erken oyunda bu kadar öne geçince late game'de zaten paramparça yapıyor. E, aynı zamanda kule canavarı. Hareketlemesi de güçlü. E, Jax'e çok rahat rank kasarsınız arkadaşlar. Yani gümüşseniz, bronzsanız, altınsanız net plat biriniz, plat ikiniz var yani bu şampiyonla. Bu şampiyon sizi oraya götürür. Mesela T F Plate izliyorsanız adam sadece Jax ile ile nerelere çıkıyor yani. Yılların eskitemediği şampiyon diyebiliriz. Ben şimdi size başka bir şey söyleyeceğim. Dün yengenizle Mall of İstanbul'a gittik yemek yemeye. Bir dakika. Şuraya bir oynayayım. Bir şey anlatacağım. Dur ya. Attım docu gene. Ne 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 E gelecek bu. Docu gördün. Yani. <laughs> Yapacağın her şeyi biliyordum kanka ezbere. Neyse. Dün yengenizle birlikte Mall of İstanbul'a gittik. Normalde Green Salad'dan yemek yiyoruz, tamam mı? Seviyoruz yani makarna tavuk yapmayı falan. Bayılırız biz makarna tavuğa falan. Ama kapalıydı. E biz de baktık tavuk dünyası var, oraya gidelim dedik. Lan porsiyon geldi küçücük. Ben doymadım onunla. Azaltmışlar. Normalde böyle değildi. Green Salad'da porsiyon attırabiliyorsun. Dedim porsiyon attırabiliyor muyum? Hayır. Andan almanız lazım beyefendi de. E dedim o ne öyle ya? E dedim fesleğenli makarna var mı? Yok. Pesto var mı? Yok. E pesto var mı? Yok. E ne? Pesto sallıyorum şu anda. E dedim o yok bu yok. Ondan sonra gittik şey sorduk. Barbekü sosuyla ne vardı? Körili vardı. Ben de barbekü aldım. Yengeniz de köri aldı. Ortaya karışık. Bizim fix o, biliyorsunuz mu? Gidiyoruz ikimiz Zeynep'le. O atıyorum o alıyor pestolu. Ben alıyorum fesleğenli. Tavukları o benden alıyor. Ben ondan alıyorum. Böyle beraber karıştırıp yiyoruz böyle. Bayılıyoruz. Makarnalar da güzel oluyor böyle soslu moslu. Karnım acıktı gece gece. Ama işte dün öyle bir aksilik oldu. Allah zaman kaybetmiyorum. Doran'ı sattım. Pot alıp mahvolmuş çektim. İlk eşyamı aldım. Bot olarak Merkür çekeceğiz. Aynı zamanda bir de üçlü kuvvet alacağım şimdi. Öyle rushlayacağım. Siz bir beğeni attınız bence bu videoya ya. Çünkü kanalın önerilmesi aşırı yükseldi arkadaşlar.
Bir sürü kanala yeni gelen insanlar var. Ve ezberliyorum isimlerinizi ha. Yasir var, Yasin var, İz-, e, Efe var, İsmet var. Yeni gelen insanlar. Hakan var. Tüm nicklerinizi biliyorum. Öyle isimlerinizi görüyorum yorum attığınız için. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ama siz canlı yayına da gelin, tamam mı? Ben bu hafta yayın yok tatil olduğum için. Dediğim gibi o dört gün yayınımız var hafta içerisinde. Hafta sonu falan. Gelin. Zaten cumartesi pazar kesin yayın oluyor. Cuma ile çarşambaya koydum. Tamam işte. dörtte. Beklerim yani. Şimdi arkadaşlar koridoru böyle ileride olduğu için gitmek zorundayız. Burada freezelemeye çalışmayın. Burada lane diyor ki push in bro, beni push'a diyor. W bir tane vuracağım. Farmlara kaçıyorum. W full'üme devam. Q'nun gelmesini bekliyorum. <laughs> Gördün mü taktiği? Bak bu çok güzel taktiktir. Bunu hep yaparım ben. Genelde ben buraya ward koyarım, tamam mı? Adamın dibine gelip W vurup çıkarım. W vurup çıkarım. Yani adam tepki veremiyor arkadaşlar. Çok güzel takas giriyorsunuz. O taktiği yapın bak. Herkes size bunu söylemez. Göstermez. Buraya ward'u koyacaksınız. Kule altı W düz Q'ya çıkacaksınız geri. W düz Q çıkacaksınız. Hep takaslıyorsun, kule sana vurmuyor. <laughs> Süper bir şey biliyor musun? Adam intihar etti bu arada. Baktı ölecek. Bir şey kullanmak istemedi. Şimdi buradan bir tane plate aldık. Şöyle proxy yapacağım. Sett buradan gelecek. Farmları böyle kesiyorum, yani proxy yapıyorum. Jungle gelmezse bu çok iyi taktik de jungle map'te görmedim. Bir tık risk alıyormuş gibi hissettim kendimi. Genelde jungle görmem lazım bunu yaparken de. Sett buradan geçecek bu arada lane'e. Mantıklı hareket. on numara hareket yaptı. Bir tane daha plate alalım, şöyle geleyim. Tamam. Al sana bir tane vuruş. Güzel. Allah. Tamam tamam, o flash'ın hakkını ver. O flash'ı Q'ya attım, bana hakkını ver. Dodge'ladım biliyor musun aslında? Hiç beklemiyordum geleceğini. Yasuo S S göndermedi. Eğer gönderseydi ayık olurdum. Hani bana şöyle bir sağ ol. Güzel S S. <laughs> Güzel S S kanka ama no problem. Flame atmıyorum. Sadece gecikti. Sadece gecikti. Kemal misin lan sen? Bay Kemal. Geç geliyorsun. Neyse. Pırıltı aldım. Merkür çektim. Çok güzel. Bir tane kontrol totem alıp lane'e gidiyoruz. Arkadaşlar bir bakalım bakalım bir e, kontrol edin. Abone misiniz hala? Bildirimleri açtınız mı? Çünkü on bin abone hedefimiz var ve şu anda sekiz bin dört yüz yetmiş kişi olmuşuz. Hepiniz hoş geldiniz. Efsane artıyoruz ya. Efsane arkadaşlar. Kanala baktım, yüzde üç yüz yetmiş artış varmış. <laughs> Abi uf yani mükemmel. Hayallerim gerçek oluyor sonunda. Seviyorum böyle artışları. Ben daha çok böyle çalışıyorum arkadaşlar. Ee, o ne? Hop. Bir şey diyeyim mi? Dive'larım ben buna ha. Dur dur tamam tamam. Tamam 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 dur. Zorlayasım var da zorlamayacağım. Tamam arkadaşlar çıkacağım. Lux vuruyor çünkü kardeşim benim. E tamam la daha ne yapıyorsun?
Hızlı base. Mesela Twitch'te yüz abone gördük. Benim sponsorum yok normalde ama bir izleyicim sağ olsun bana on tane R P kodu gönderdi. iki yüz R P. Beni kesenlere R P falan verdik. Çok güzeldi. E, siz de böyle katılırsınız, gelirsiniz falan ama genelde şey yapıyoruz ya. Solo queue geçiyorum ben. Hayattan konuşuyoruz, muhabbet sohbet yapıyoruz, boşumuzu yapıyoruz, oyun hakkında konuşuyoruz falan. Sarıyor yani. Gelin beni ben olduğum için izleyin arkadaşlar. Şampiyon için, Riven için, onun için, bunun için değil. Caner olduğum için izlemenizi istiyorum yani. Bir de yengeniz yayına konuk oldu bugün. Discord'dan konuk oldu. Normalde beraber açıyorduk ama o İstanbul'da, ben Çorlu'dayım. O yüzden şu an öyle şey değil, elverişli değil ya. Peki Yasuo'nun ne işi var burada? Güzel dodge. Kuleyi alalım, ben çıkacağım buradan zaten. Çok fazla aynı yerde durmaya gerek yok arkadaşlar. Tamam. Çok güzel be. Burst'ü gördünüz mü? Bilerek beklettim W'yu. Lux'da kestik. Şimdi buradan artık tavaf etme zamanı arkadaşlar. Buraya bir görüş koyacağım. Jax'in olayını size göstereceğim. Gel buraya gel. Ben bir tane de mahvolmuş üçlü kuvvetten sonra aklın son alacağım ya. Omurga kıran alacağım arkadaşlar bir tane. O gördün mü hasarı bak. Adam bir sekiz mahvediyordu beni. Mahvediyordu yani. Kardeşim sen Valiant mısın? Nesin lan? O set ne öyle? Valiant'ın çelik yürekli seti kardeşim ağır gelir. W bir çakıyor. Efe'ye sardım da son zamanlarda. Şöyle bir Lux kaşınıyor. Aman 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 aman. Tamam. Ulti attı. Eşek herif. Attık dodge'umuzu gene. Oğlum o neymiş öyle ya? C C manyağı yaptı biz bunlar. Atlayıp keseceğim kulede, şimdi takıma güvenmiyorum o yüzden çıkalım buradan. Hatta benim eşyam bitmiş galiba mı? Miş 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 de muş muş muş. Yani bitti bitecek. Eşyayı bitirelim. Üçlü kuvveti alalım. Omurga kanalı alıp arkadaşlar sağdan soldan kuleleri alabiliriz. Çok worth olur bizim için. Hadi risk alacağım bak. Oha o ne oğlum? Ulti basayım da az hasar yiyeyim bari. Aa öldüm lan. <laughs> Kayn'ı güzel atladım ben lan. Kayn. Ne yaşadık orada? Üstüne atladım. Üçlü kuvvet bitti. Dakika on altı. Çok iyi. Çok iyi. Vallahi yalan yok arkadaşlar. Dürüst olacağım size. Son zamanlarda Valiant'a, Elijah ve Şakolanbak'a hem mail attım hem Instagram'dan yazdım hem Discord'dan hem YouTube'ların video yorumlarına yazdım. Onlarla içerik çıkartmak istiyorum çünkü üçü de takip ettiğim YouTuber ve üçüyle de arkadaş olmak isterim. Raşit abiyle, Efe ile. Şakolanbak adını bilmiyorum bu arada. Hem de benim kanalım için de iyi olur. Kanal beslenir. Bir nevi benim için de iyi olur. Ama özünde arkadaş olmak isterim. Bir de Tao V B ile bazen konuşuyorum. Barış'la muhabbet sohbet yapıyorum. Ona yazmıştım da o pek yanaşmadı böyle ortak video çekmeye. Olabilir, saygı duyuyorum. Daha önce sıkıntı yaşadığı için bana spesifik olarak özel bir şey demedi. Ama şey demeyeceğim yani işte video çekmek istiyorum ama işte bana bir şey yapmasın etmesin şöyle olmasın. Onunla video çekiyorum demek bana prim gelmesi demek. Benim de kanalın beslenmesini istediğim için ihtiyacım var. Dürüstüm arkadaşlar. Kimse bunu şey demesin şimdi. Çünkü çok yani o kadar fazla YouTube kanalı var ki artık birileriyle bir şey çekmeniz lazım. İçerik çıkartmanız lazım. Ama şöyle bir şey de var.
Hakkını da veriyoruz yani. Hani bu saydığım adamlar bunun hakkını veriyor. Ben de iki bin yirmi birin on altı Kasım'ından beri her gün içerik çıkartıyorum kanalıma. Bu da bir hak vermektir yani. Hakkımı almak için böyle bir şey söyledim. Ama dediğim gibi özünde arkadaş olmak istiyorum onlarla. Bakalım, yazdım öyle bir. Ki bunlar da sizin takip ettiğiniz insanlar zaten, biliyorum, yorumlarda görüyorum yani. O yüzden söylüyorum size. Hadi dürüstüm ya. Bu ne yapıyorsun sen bu oyun demiş. Bro sakin ya. Şimdi buradan yaralım bakalım arkadaşlar. Biraz split push, birazdan omurga kıran alacağız. Ama önce aklın sonunu çekeceğim. Çünkü Lux maşallah. Zyra da maşallah. Map kömür itmiyorum bak. En büyük hatalardan bir tanesi bu düşük eloda. Ha bak gördün mü, alameti aldı. Bana buraya gelebilirler. Ki şu an gördü beni. Görüş varmış. Yetişemezsin de Kayn belki buradan çıkabilir. Güzel. Lux'ın yat aşağıya. Vallahi kör flash. Ah ah. Bir şey yap, bir şey yap. Zıplat, bir şey yap. Bir şey yap. Oğlum. Ulan Lux, ulan Lux. Kör girdim de biraz weak oldu. Q yemem diye düşünmüştüm de kafa attım. Bir wave daha alıp base'leyeceğim ondan sonra. Rakip mi seriye bağladı? Allah Allah. O Q yemedik. Eyvah. Eyvah eyvah eyvah. Eyvah anasını satayım. Adamlar C C manyağı yapıp set ulti multi attı. Manam da yok. Çok çok bok kaldık yani. Bok çuvalı gibi oldum. Neyse, my bad. <clears throat> Fazla ve fazla zorladığımı düşünüyorum orada. Güzel, aklın sonu rushlayabiliyoruz şu anda. Oha, Kayn mid'den felaket yarmış. Hocam Kayn V P. Ay kaçtı. Keserdim de. Tamam, Zyra'yı kestik. Devamı gelir mi acaba? Onu yemedim, iyiydi. Lux iyi oynuyor, fark ettiniz mi? Aman diyeyim hocam. Eh yani gerçekten eh yani. Salmadılar beni bir türlü. Salmadılar. Lane'in kule alın amuk yazmış. Ben de onu uğraşıyorum kankam iki saatten beri. Hani siz yapmadığınız için. Harbiden tek başımıza maç taşımaya çalışıyoruz bu, bu arada arkadaşlar. Çünkü hepsi eşek gibi oynuyor. Elini kaldıramadım Efe. Yasuo da kötü. Gerçi Yasuo ulti multi atıyor ama. Baron deniyorlar şu anda. Attım Ignite'ı. Çok iyi oğlum. Çok iyi, çok iyi. Baron vur, Baron vur. Biri Baron şu anda. Allah.
Güzel. Onu da aldım. Lux göz göre göre çaldı bu arada. Lux harbiden iyi oynuyormuş. Ama Lux'ı keserse çok worth çünkü Baron pasifleri kalmayacak. Yine bir nevi worth. dört kişi de Baron pasifi gitti yani. Aklın sonunu aldım. Şimdi Omurga Kıran rushlıyorum. Şöyle yapacağım. Zor oyun arkadaşlar. Zor oyun. Çünkü jungle'ımız aşırı diff. Bir tek Yasuo ulti multi atıyor. Ama bu da iyi ulti attı. Hakkını yemeyeyim ama. Yani jungle'la A D C çok kötü. Ve bizim <laughs> A D C'de nasıl bu kadar shutdown var anlam veremedim. Şimdi şöyle bir şey var. Bak burada bir fight döndü. Herkes fight yapıyor. Ben ayrı kittirmeye gittim arkadaşlar. Buradan ben ayrı kittireceğim. Çok hızlı olmamız lazım. Açtım E'yi. Kimse bize bakmıyorken hızlı yarmamız lazım. Çok güzel yarıyoruz bu arada. Base'leyebilirim. Çünkü yo herkes burada hala. Devam devam. Attırmayın biz, attırmayın. Ben inhibitöre kadar yararım burada. E'yi açacağım şöyle bir derken Lux abi, Lux oyunu biliyor. Lux iyi abi. Lux'ın bu hareketi var ya şu an adamları kurtardı. Flash'ı yok setin. Helal lan Wukong, nasıl kestim görmedim ama helal olsun gerçekten. Takımdaki eksik kimse speed push yapmıyor. Farmları tek biz ittiriyoruz, bu çok sıkıntı. Uf uf uf, C C'lere bak. Yine bir şey daha söyleyeceğim. O kadar fight yaptım Miss Fortune. Ben fight yaparken R'ye basmadı. Benden hemen sonra R'ye bastı. Gördünüz mü bilmiyorum. Neyse geç olsun güç olmasın. Takım çok kötü bu arada. Selam. Aha flash. Yeme yeme yeme. C C yemeyelim. C C yemeyelim ama. Jhin çok fena arkadaşlar. Kıçına motor takmış gibi uçuyor herif. Bu oyun biraz uzun sürecek gibi ya. Jhin'in flash yok aslında. Bir yakalasam paramparça edeceğim de. Bak takımda yine herkes ölmüş arkadaşlar. üç kişi ölü yani felaket satıyorlar maçı. Bir takımı şey yapalım bakalım. Yönlendirelim bakalım. beş kişi olalım arkadaşlar. Bir sakin olun. Tek tek gitmeyin. C C yiyeceğim, C C yiyeceğim. Bir yardım edin bana. Ölmeyeyim. Bir dakika bir dakika. Güzel. Kim düştü? Kayn düştü. Word. Omurga kıran aldım arkadaşlar. Şu an için Word değil ama ayrı kitleyeceğim için çok Word olacak. Eğer olursa. İnanılmaz takımla oynuyoruz ya. İnanılmaz takımla oynuyoruz gerçekten. Yani flash'ını attı Zyra. Ya herkese flash atıyor bu arada. Gene C C yedim. Tamam kestim bir tanesini. Uf uf. Yok çıkmamız lazım arkadaşlar. Takım çok kötü. Yani tam sizlik bir video bu yani. Eminim sizin takımınıza böyle şeyler geliyordur. Düşük elo'dayken böyle takım geliyor bazen. Çok işlevsizler yani. Gerçekten berbatlar. Galiba üstüne son eşya Malmortius çıkacağım ben. Lux'tan tek yememek adına. Öbür türlü olmuyor çünkü. Yine herkes ölecek değil mi şimdi? Abi inanılmazsınız ya.
Tamam. Hemen Lux'a vuracağım şimdi. Bir dakika. Şaka yapıyorsun değil mi? Abi adam Zhonya'yla kurtuldu ya. Aa, kafayı yiyeceğim, adam Zhonya'yla kurtuldu arkadaşlar. F F hayır diyelim. <laughs> Çok sinir oldum. Miss Fortune çöp. Wukong oynuyormuş takımda. Wukong çabalıyor. Oğlum takım bizim koşup koşup böyle manyak mısınız siz? O da ölecek değil mi? Harika. A F K'mız da var. Bu var ya very very yani şey very very impossible aslında yani İm-, imkansız maç yani arkadaşlar bu. İmkansız maç gelmiş. Dört maymunla çünkü olmaz. E geldim bakalım ne yapacağız burada. İt lan beni bir. Bir dur lan. Bir dur. Ne yapacak arkadaşlar, yapacak hiçbir şeyim yok benim bu oyuna. Üzgünüm ama. Normalde lose aldım maç atmak istemezdim ama özür dilerim, bugün yedinci kaydım. Bunu atmak zorundayım arkadaşlar. yedi tane kayıt aldım ve geberdim yani yorgunluktan. Affınıza sığınarak. Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Kötü maç değildi. Biz elimizden geleni yaptık. E şimdi diyecekler Gold'da işte Silver'da maç taşıyamıyor falan ama alakası yok. Bazen gerçekten öyle bir şey geliyor ki o kadar ağır team diff geliyor ki maç taşıyamıyorsunuz. Bu da o maçlardan bir tanesi. Her şey kazanmak değil. Düşük elodan nasıl çıkılır diye video çekip win alamamam da ayrı bir olay biliyorum ama çok güzel şeyler söyledim arkadaşlar şimdi. Güzel bilgiler verdim sizlere. Bu oyunu atmak istiyorum yani. Benim bu oyunu winleyememem verdiğim taktiklerin bok gibi olduğunu göstermez. Takım çok diff arkadaşlar. O yüzden e, izleyen ve vaktini ayıran herkese buradan çok teşekkürler. Yarın tekrardan saat altıda yeni videoyla karşınızda olacağım. Ben büyük ihtimal tatile gittim. E, siz de şu an videoyu stoktan izliyorsunuz. Allah'a emanet. Seviliyorsunuz arkadaşlar. Canlı yayınları beklerim. Çarşamba, cuma, cumartesi, pazar. Görüşmek üzere.
I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.